Merhaba dostlar, bugün analizini yapacağımız e, hissemiz e, SANEL Mühendislik. E, hisse ekranda gördüğünüz e, aylık bir grafik. E, yani buradaki her bir mum bir ay ifade ediyor. Hissede şöyle güzel bir e, formasyon var. Burada kanal desteğinden kanal direncine doğru bir yukarı hareket geçmişti. Sonra burada kanal desteğinde e, belli bir süre e, hareket etmiş. Sonra tekrar yukarı hareket, sonra tekrar kanal desteği, tekrar hareket. Geçmişten günümüze gelelim. Ee, şu anda şurada görüldüğü gibi tırtıklı çizgimizi takip ederseniz e, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. E, buradan başlayan düşüş trendi şurada iki defa bu tırtıklı çizgi, yani düşüş trendimizi e, kırmaya çalışıyor. Burada bir, burada iki. Kıramadıktan sonra aşağı doğru bir iniş oluyor ve e, son zamanlarda tekrar yukarı doğru bir hareket var. Hissede şimdi dikkat edeceğiniz, e, elinde hisse olanlar veya hisseyi almaya düşünenler için e, söyleyeceğim. Hissede yirmi altı, yirmi bir altmış iki. Hisse şu anda on dokuz on altıda yirmi bir altmış iki. E, önümüzdeki süreçte bu hissenin e, direnci olacak. Eğer yirmi bir altmış iki üstünde kapanışlar alırsak yukarı doğru bu kanal direncine doğru bir e, aksiyon alabilir. Ama yirmi bir altmış iki kırılmazsa ve oradan e, tekrar aşağıya doğru inerse e, kanal desteğine doğru bir e, iniş olabilir. O yüzden yirmi bir altmış iki bizim e, hareket yerimiz. Eğer üstündeyse e, pozisyonlarımızı korumaya devam ediyoruz ya da e, üstünde kapanışlarda e, hissede alım yapabiliriz. Ama e, ola ki oraya geçemezse, aşağılar aşağıya tekrar inerse e, kanal desteğimizde e, on üç ile on dört civarı, yani e, konforlu alım yerleri, e, bu alanlarda bu hisse toplanabilir. Yukarıda da yirmi bir altmış iki geçilirse e, kırk sekizlere ellilere doğru bir e, atak izleyebiliriz. E, şu an için bu hissede söyleyebileceklerim bu kadar. E, yirmi bir altmış ikiyi e, takip edin. E, herkese teşekkür ederim e, video izlediğiniz için. E, abone olup like atarsanız sevinirim.